Merhabalar, Başak Mağazacılık İhsaniye Şube'den Bülent Soylu ben. Bugün sizlere K G seksen altı N H I F on dediğimiz kameralı Home Connection dediğimiz yeni dolabımızı tanıtacağım. Bu dolabımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi Home Connection dediğimiz uzak bağlantı sisteminin yapılması ve aynı zamanda kamera sistemiyle dolap içerisindeki gıdalarımızı görebilme özelliğine sahibiz. Dolabımız öncelikle iki artılı A artı plus plus yıllık üç yüz yetmiş sekiz kilowatt elektrik harcıyor. dört yüz yetmiş dokuz net soğutucu, net dondurucu yüz kırk, ses desibeli kırk iki desibel. Geçtiğimizde kamera sistemleri iç aydınlatma sisteminde kahvaltı kısmının üst kısmına kadar dolabın iç kısmına net görüntüsünü çekip atabilme özelliğine sahip. Karşılıklı kamera görüntüleri iç aks-, iç kısmını, kahvaltı kısmının üst kısmından dolabın üst kısmına kadar iç kısmının tamamının görüntüsünü çekip atabilme özelliğine sahip telefonunuza mobil olarak görüntüsünü alabiliyorsunuz istediğinizde. Burada unuttuğunuz bir gıdanız varsa almanız gereken hatırlamadığımız bir ürünü telefonumuzdan mobil uygulamasıyla dolabımızın eve gelmeden uzaktan kontrol edebilme avantajına sahibiz. Kahvaltı bölmesi var. sıfır derece ve kahvaltı olarak kullanabiliyoruz. Fish ve meat day olarak da yazıyor. Aynı zamanda eksi iki ve artı dört derece arasındaki tüm gıdaları aynı tazeliğinde saklıyor. Kahvaltı ve sıfır derece eksi iki ile dört arasındaki ayarları dört kademe üzerinden ayarlayabilme özelliğine sahibiz. Gene marmelat, yoğurt, reçel tarzı ürünlerimizi koyabileceğimiz ekstra bir kahvaltı gözümüz var. iki ile dört derece arasında saklama özelliği var. Üstte yine sıcaklık nem sensör kontrol sistemi var. Dolabımızın içerisindeki sıcaklık dengesini kontrol ederek ayarlama özelliğine sahip. iSensor özelliği Siemens özgü bir teknoloji yine aynı şekilde. Arkaya koyduğumuz gıdalarda donma aşımı olmadığı gibi içerideki soğuk olmayan ya da sıcak olan yeni koyduğumuz bir gıdayı tespit ederek iç atmosferi alıştırma özelliğine sahip. Airfresh dediğimiz koku filtreleme özelliği var. Balık, sarımsak, ağzı açık bir gıda da koysak dolap içeride kendisi kötü kokuları tutmama özelliğine sahip. Her iki taraflarda da L E D büyük aydınlatma sistemleri üst kısımlarda yine mevcut gördüğünüz gibi. Sebzeliklerimizin iki bölmeli olmasını kullanış avantajı, işte bir tarafımıza domatesimizi, salatamızı koyarken bir tarafa meyveleri koyabiliyorsunuz. Eğilme, ezilme dediğimiz olay meydana gelmeyecek. Bombelikler vardır. Gıdanın nemini alta saklıyor. Hava kanalları bombelerin arasından rahatlıkla aktığı için gıdaya temas etmiyor ve çürümesini engelleme özelliğine sahip. Nem mekanizma ayarları meyve sebze için ileri ve geri nem damlacıklarını ayarlayabilme özelliğine sahibiz bu kısımlarda. Yine geldiğimizde dondurucu kısmı aşağıda. Bunun buzmatiği seyyar, küp şeklinde kırma değil de küp şeklinde bu şekilde kendisi oluşturma özelliğine sahip. Bunlar özel kobalt dediğimiz malzemeden yapılıyor. Buna yapışmaz buzlar kesinlikle. Esneme, kırma hareketi yapmanıza gerek yok. Kapağı açtığınızda direkt zaten çevirdiğinizde buzları kendisi dökülecektir. Hem ölü alan da oluşturmamış oluyor iç kısımlarında. Kullanım alanını fazlalaştırıyor. Tatil modu var. Dolabımız çalışmayıp dondurucu tek çalışabiliyor. Vertical dediğimiz tatil modu var. Fresh havalandırma modu. Ekonomik modda dolap çok yoğun değil, yarı kapasite doluysa çalıştırabilirsiniz. Aşırı yükleme yaptığımızda özel günlerde çok fazla dondurucu veya dolap yüklemesini süper soğutmaya bastığımızda dolabın oradaki istenilen sıcaklık seviyesini içerideki gıdanın kapasitesine ulaştırma özelliğine sahip. Lock dediğimiz çocuk kilidi yine mevcut. Hani üzerini silerken, temizlerken ısı ayarıyla ulaşmayayım derseniz çocuk kilidini alabiliyorsunuz. Bugün sizlere K G seksen altı N H I F on dediğimiz ürünümüzü tanıttık.